Merhaba, ben Berkay Türkkan. HiQ Labs'te bugün kusursuz bir antrenman programı hazırlayabilmeniz için dikkat etmemiz gereken yedi maddeyi ele alacağız. Antrenmanlarınızı ve gelişiminizi üst seviyelere çıkarmak istiyorsanız kağıt kalemi hazırlayıp videoyu sonuna kadar izleyin. Bir direnç antrenman programı tasarımı çeşitli direnç antrenmanı değişkenlerinin uygun kombinasyonuyla en verimli hale gelir. Bunu sağlayabilmek için güncel bilimsel literatürün her bir değişken için bildirdiği önerilere hakim olmak gerekir. Gelin sizi bu zahmetten kurtaralım ve antrenman programı hazırlarken dikkat etmeniz gereken temel değişkenlere kısaca göz atmaya başlayalım. bir. Antrenman şiddeti. Kaslarınızın gelişmesini istiyorsanız onları yeterli düzeyde zorlamanız gerekir. Geçmişte kas gelişimi için tek tekrarda kaldırılabilecek maksimum ağırlığın yüzde altmış beş seksen beşi ile sekiz on iki tekrarlı çalışmaların kas gelişimi için en etkili yol olduğu inancı hakimdi ve nitekim müsabık vücut geliştirmeciler de en çok bu türde yüklenmeleri kullanmaktaydı.